Hepinize merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir döner efsanesi videosuyla karşınızdayım. Çin döner efsanesi videosuyla karşınızdayım. Çin döner efsanesi 4. videodayız. Son video olacak büyük bir ihtimalle. Çünkü son merak ettiğimiz hırsızı da artık geliştirmeleri yayında yaparız. Ama şunu videoya geçmeden önce kısa bir dipnot girmek istiyorum. Sürekli link ve istiyorsunuz, ismini istiyorsunuz, link istiyorsunuz oyunun. Oyunun linkinde çok absürt reklamlar olduğu için paylaşmam yasakmış Google politikaları nedeniyle. Ve ben size sadece bunun Çince ismini yorumlara sabitleyeceğim. Çince ismini aratarak Google'dan, Çin uygulama sitelerinden indirebilirsiniz. Ama indirirken çok dikkat etmeniz lazım. Virüs ya da başka şeylerde indirme ihtimali çok yüksek. Bunun mesuliyetini kabul etmiyorum. Bunu bilerek indirin, bunu bilerek deneyin. Bunu baştan bir uyarmak isterim. Bu birincisi. İkincisi, bu videoda nelerden olacak onu söyleyeceğim. Bu videoda şu gizemli hırsız hapisteydi. Buradaki hırsız çok farklıydı ve nasıl olduğunu bilmiyorduk. Bu gizemli hırsız hapisteydi. O gizemli hırsız hapisten çıkacak bu bölümde. Hırsıza bakacağız ve dükkanı, Çin'deki dükkanımızı geliştirmeye devam edeceğiz. Geri kalanını da büyük bir ihtimal yayınlarda. Geri kalanını da büyük bir ihtimal yayınlarda geliştiririz. Ben hemen videoya geçmeden önce kısa bir hatırlatma yapayım tekrardan. Şuradan hemen bir beğenirsen, abone olursan, bir de yorum yazarsan, tüm bildirimleri açarsan sevinirim. Uzun videolara yeni yeni geçmeye başladım biliyorsunuz. Her yorumunuz, her like'ınız benim için çok değerli. Cansınız. Şöyle ben size bir kalp bırakıyorum her zaman olduğu gibi. Siz de like atarak kalp bırakırsanız sevinirim. Teşekkür ediyorum. Hemen videoya geçiyorum. Çok fazla laf uzatmıyorum. Let's go. Bir de şu gizemli telefon vardı. Bu gizemli telefonda da 3 kalp yaptık. 3 kalp yaptık. 4-5 kalp olunca ne olacak bilmiyorum. İlk başta gizemli telefondan gelen prenses 100 dolar veriyordu bize. Şimdi 140 dolar vermeye başladı. Şimdi 140 dolar vermeye başladı artık. Bakacağız. Şurada ocak var. Siz ocağı göremiyorsunuz. Orada kamera var. Artık o facecam'i nereye koyacağım ben de bilemedim. Küçük koysam benim tepkilerimi anlamıyorsunuz. Büyük koysam ayrı bir dert. Ne yapacak bilemedim ben onu. Bu kediyi çok dikkat etmeniz gerekiyor. Bir de kedi geliyor sürekli, fark ettiyseniz. Bu kedi sürekli geliyor abi. Ben deminden beri çünkü 3 eldir oynuyorum ve abartısız gelmeye başladı artık. Bu kedi çok alakasız gelmeye başladı. Hemen şu telefona bakalım. Bu telefona bakalım ki prenses gelsin. 2 kalp olmuş. 2 kere gelmiş. 3, 4, 5. 5 kalp olunca ne olacak bilmiyorum. Artık ilk başta 100 dolar veriyor. Şimdi kaç dolar verecek bakalım. Geldi. Geldi prenses geldi. Hoş geldin prenses. Prenses her şeyi full vermemiz lazım. Eksik verirsek az para verebilir. Bir kalp daha attı. Bakalım. Dur bakalım. Şimdi kaç dolar? 873. 1029. İyi para verdi. Her seferinde daha çok para veriyor. Aa, hırsızı gördünüz mü? Aa.
后就不可能打工的，这辈子不可能打工的。
Oha, hırsızı gördünüz mü? Nasıl geldi gördünüz mü? Sağlı sollu vuruyor yumruğu. Sağlı sollu.
Oğlum dur bir saniye. Oğlum kırmızı şortlu. Şu dilenci. Dilenciye de bir tokat. Kendini ne güzel tokatlıyor. Kedi bir dur. Kediye de bir yumruk. Oyun bildiğin şey gibi oldu. Döner simülasyonundan geçti. Street Fighter'a döndü. Sürekli bir kavga. Sürekli bir olay. Ben anlamadım kardeş ya. Parayı çalmasına izin vereceğim bir kere. Ne alacak bilmiyorum. Yani bilmiyorum ya. Parayı çalmasına izin versem vermesem bilemedim. O da sonuçta benim emeğim değil mi? Niye çaldırmaya izin veriyorum ki parayı? Abi sen şunu al yoksa başımıza iş çıkaracaksın. Hırsızlığı. Bekle. Ya bir de çok çabuk kızıyor bunlar ya. Oğlum normal döner efsanesindeki gibi değil. Kedi bir git. Kediye dikkat edeceksiniz. Kedi çalıyor. Kedi gerçekten çalıyor. Pakistani hoş geldin. Pakistani hoş geldin. Al Pakistan. Demin kızdı gitti bu dayı bana. Pakistani dayı gitti. Ama hırsız bir kere mi geliyor onu çözemedim arkadaşlar. Her oyun sadece bir kere mi geliyor onu çözemedim. Her oyun bir kere mi geliyor çözemedim gerçekten onu. Ya şu kırmızılı psikopat mısınız oğlum ya? Bunların tipleri falan bir Pikachu'nun abisi geldi. Deli misin ha? Tipe bak. Çok farklı karakterler var. Daha da geliştikçe daha da farklı karakterler çıkıyor. Onu da gördüm. Ya buna vermeyeceğiz artık. Yapacak bir şey yok. Yani kedi git. Yetişmedi abi. Yetişmiyor. Çok hızlı hareket ediyorlar. Çok çabuk sinirleniyorlar. Gerçekten çok çabuk sinirleniyorlar. Aha. Bir de şunu taksa. Parayı versene abla. Bir bölüm daha oynayalım serice hemence. Serice hemence bir bölüm daha oynayalım. Bir daha bir hırsız görelim. Bir daha bir hırsızı görelim. Hatta bir kere her bölüm bir tane geliyor herhalde. Şunu alayım ya. Şu sarma işi beni her zaman çok yormuştur. Kırbacı biliyorsunuz zaten geçen bölüm gösterdim. Şak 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 bir koyuyorsun hepsini takır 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 döşüyor. Ya oyunda ama çok fazla şiddet materyali var, ben onu çözemedim ya. Harbi diyorum yani bu gerçekten çok fazla şiddet materyali var ya. Kırbaç, dayak, yumruk. Gerçekten. Kedi bir git.
我是云南的，云南怒江的。
Ya her seferinde şunu yakmayı nasıl beceriyorum ya. İkinci şey şu dayıyı eğitime göndermem. Dayıyı eğitime göndermem lazım artık. Bu işin tadı kaçtı Muhsin. Lan deli gene mi geldin sen? Ha, bir de dilencimiz geldi. Ya kedi bir dur. Vallahi kedi çok seri gelmiyor. Çok hızlı gelmeye başladı. Artık kedi sürekli geliyor. Önceden 1-2 geliyordu. Şimdi sürekli geliyor. Manyak kafa yedi kedi ya. Ne oluyor lan? Lan ana! Adam kaçtı. Dilenci kaçtı. Allah belanı vermesin. Burada da kaçırdık dilenciyi. O uyarı ondan mıymış? Bak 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 bak.
工就不可能打工的，这辈子不可能打工的。
我是云南的，云南怒江的。
Şu telefona bakalım. Prenses gelsin. Prenses sürekli reklamla izliyorum ki daha çok para veriyor. Bak şimdi prenses geldi ya. İyi izleyin. Prenses bekletmeyelim. Her şey lan kedi. Prenses bak kaç para para verecek. Dördüncü kalp oldu. Allah Allah. Bak şimdi prensesin attığı paraya bak. Paramıza bak 84. 247. Gördünüz mü? Prenses çok para veriyor. Diğerlerinden çok para veriyor. Psikolojik problemleri varmış. Yani açıklamasında öyle diyor. Psikolojik problemleri varmış. O yüzden daha fazla para veriyormuş. Öyle diyordu. Hırsız her seferinde bir kere mi geliyor onu anlamadım. Herhalde bir kere geliyordur. Çünkü bir dakika kaldı. İkinci ya kedi bir git. Kedi çok gelmeye başladı ya. Bu sefer gelirse hırsızın parayı çalmasına izin vereceğim. Her bölüm bir tane geliyor herhalde hırsız ya. Sanırım öyle bir durum var. Çünkü sanırım öyle bir durum var. Çünkü enteresan bir şekilde lan kedi bir git. Ve enteresan bir şekilde her seferinde bir sefere geliyor.
Aynen, büyük ihtimalle bir kere geliyor kral. Büyük ihtimalle bir kere geliyor. %88 hırsız bir kere geliyor. Her seferinde hırsız bir kere geliyor. %88 çünkü gelmiyor. İkinci gelmiyor çünkü. Hırsız bu sefer geçerse parayı çalmasına izin vereceğim. Bakalım ne yapacak. Ama diğerinki gibi şey geçmiyor. Hızlı geçmiyor. Yavaş geçiyor. Bir taraftan iyi yani o. Bir taraftan iyi yani. Diğerinki gibi hızlı geçmiyor. Her zamanki taktiğimi biliyorsunuz. Patates kızarısıya kadar beklemektense hemen vereceksiniz ki lan kedi. Zengin birine benziyor ha. O kadar vurdum. <laughs> Gidiyordu gene vallahi üçkağıtçı. Kendine vuruyoruz. Kendisi unutuyor ya güya. Ulan dilenciye parayı çaldırdık ya. Vallahi bak burada da çaldırıyorum ya. Ona bir sinir oluyorum. Ay şimdi bir taraftan o gelecek, bir taraftan. Ya prenses seninle uğraşamayacağım şimdi ya. Prenses arıyor da. Her seferinde reklam izlettiriyor prenses bize. Ondan sonra geliyor, tamam iyi para veriyor da. Bak sen bak bak. Lan.
经常用小人捆家一样像。
Kaçtı mı lan? Aha. Kaçtı lan. Nasıl? Her zamanki taktik patates olasıya kadar hemen ne yapacaksın? Hayır ya. Bakayım lan. Bak var mı? Yok. Ha. Kedi dur. Ha, patates yok diye mi? Bak şu normalde pişince bir bug vardı. O bug'ı burada yapabildim mi onu bilmiyorum da. O kadar bir koyayım. O kadar bir koyayım. Üçkağıtçı. Telefon çalıyor, ondan sonra arka arkaya geliyor hırsız. Bak bak la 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 la. Bak bak bak.
经常用小人 捆家一样像。
Bak sen üçkağıtçıya bak. Böyle çalıyormuş. Bir de bakıyor giderken. Lan bilerek verdim. Üçkağıtçı seni normalde döverdim. İkinci gelecek, çok merak ediyorum. Bir bakayım dedim de nasıl hırsız parayı çalıp gidiyor. Bir deneyelim dedim. Bir dahakine vermem. Hepsi. Kıymet. Lan oğlum insene şunu. Emülatör olduğu için sıkıntı ya. Vallahi bak. Bak. Ya yemin ederim. Adama bakamadık ya. Bak taş attı gitti ya. Taş attı gitti ya.
Alırım ha. Gitten kedi. Ya hayvan severin biri çıkar ulan kedi bir tane rızık alıversin der kesin. Oyun ama bu, bak bunu şey yapalım yani aklımızda çıkarmayalım bunun oyun olduğunu. Paraya çabuk. Çok iyi. Evet arkadaşlar, bu videoyu da burada sonlandıralım. Artık bundan sonrasını yayınlarda geliştiririz. Hırsızı gördüğünüz, hırsız da nasıl geldiğinde daha farklı ve şekli şemali de çok farklı. Daha çok geliştirilecek şeyler var ama dediğim gibi hani zaman alacak bir şey. Çok basit gelişmiyor. Ama çok bir de şey oluyor yani diğerine göre çok hızlı sinirleniyorlar. Çok hızlı yanıyor. Bir sürü hikaye oluyor. O yüzden böyle birazcık daha geniş vakitte böyle geniş şey olması lazım. Geliştirmek lazım. Öyle yani ama link muhabbetini tekrardan hatırlıyorum. Linkini veremiyorum YouTube politikaları nedeniyle. Çünkü reklamla alakalı bir sürü reklamlı link olduğu için ve o linkler bize şey olduğu için bana sorun yaşatıyor YouTube. Onu veremiyorum ama ismini, yani Çince ismini size paylaşacağım sabitlerde, yorumlarda. Siz Çince ismini Google'da aratarak Çin uygulamalarından indirebilirsiniz. Lakin tekrardan söylüyorum. Uygulamayı indirirken virüs indirme ihtimaliniz var. Absürt reklamların çıkma ihtimali var ve çok çok absürt reklamlar çıkıyor bu oyun içerisinde. Ben çok nacizane tavsiye etmiyorum. Yani gözlemlediğim o. Hatta yayında bile nasıl oynayacağım onu bile bilmiyorum. O yüzden bu nedenle hani link mevzusu bu şekilde olsun. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Beğenip abone olup bildirimleri açmanızı rica ediyorum. Ilgın rahatsız. O yüzden çok fazla sesli konuşamıyorum. Enerji tüketemiyorum. Yani enerjik konuşamıyorum. Çünkü sesim aşağıya ve ılgına gidiyordur diye. Cansınız. Hepinize kalp bırakıyorum kocaman şöyle. Siz de ekran ortasına çift tıklayarak bana kalp bırakın. Eyvallah.